Ya vapur musun amına kodum? Sessize al şunu ya.
Patladım amına koyayım.
<laughs> O isim ne amına koyayım? Burak yarrağı yedin kanka.
Altında.
Темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь. И
Obo! Uluyorum amına koyayım.
Bir şarjör attı ve bıçak yedi. <coughs> Rezil. Allah rızası için bir 10 dakika oyun arasın ya. Deniz arasana beni kanka oyun bulunca.
Buldu kanka.
Buldu. 30. saniyede buldu.
<laughs> Arasana kanka.
<laughs>
Berk.
Yok 30 saniye.
Orospu çocuğu. Mutfağa anca gidebildim. Amına koyayım oyun gibi ya. Belim ağrıdı ya.
<laughs>
<laughs> Talha abi kaç kilosun ya? Hadi ben söyleyeyim sen yukarı ya da aşağıda.
Sıcak soğuk 108 110.
Hangisi boy?
O nasıl ya? Arda 2 var gibi.
Ha, 108
Hangisi boy ne amına? Hangisi boy
O nasıl arası
Anladım abi.
diyor ya bir de.
oluyor?
Ne bileyim iki tane kilo mu olur ama? Nereye gidiyorsun oğlum?
Ananı
Ne yapıyorsun orada?
Nereye gidiyorsun amına koyayım?
Kanka şuraya gidiyorum.
Taksi tutayım mı kanka?
Lavuk beğenmedi ya saydı.
Sobeledi adam lan.
Yarrağı yedim.
40 vurdum. No
Bırak.
Dayan geliyorum.
more bro. Hala girmedi.
Hala girmedi.
<laughs> Hala girmedi. <laughs>
Seni bu seferlik bağışlıyorum kanka.
Hala girmiyor.
Şu B site'deki makara hiçbir yerde yok ya bu arada.
<laughs> Ona gerek yoktu.
Oo, adamı tutturamadım ben ya.
Gerek yoktu benden de.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Aldın eli. Allah seni kahretsin. Alamadın eli. Bok aldın eli. Oğlum sen ne yapıyorsun sen kanka, ne yapıyorsun?
Aldın yarrağı.
Adamları niye bırakıyorsun kanka sen? Adamları niye bırakıyorsun kanka?
Adam niye önden bırakıyorum ben ya?
Ben ettim
Adamları niye azat ediyorsun kanka sen?
<laughs>
kanka bir şurayı.
Kingsley Coman ne alaka amına koyayım.
Götüm sikilecekmiş gibi bir sessizlik var burada.
Hiç smoklamıyorum. Burak belki bakmaz sana.
Aynen. Kanka. Ok geldi kanka.
Bırak.
Orospu çocuğu.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin.
Allah'ım inşallah ben ölmem. Ne bu rahatlık yarram. Ne bu rahatlık amına koyayım. Çıkmış bir de ince ayar yapıyor bolun altından.
Ne?
Ben orada dua ediyorum ölmemek için.
Eline C'yi alıp gelmiyor. Hazırlıklı gelmiş reis amına koyayım.
Evet.
Orada şey gibi zaman kaybetmeyecek oğlum, akıllı olun.
Benim Phantom oynama günüm gelmiş.
1.16 ne amına koyayım.
Bunu şimdi mi fark ettin kanka?
Ben gidiyorum Valorant en azından ev yapıp red diyorum amına ya.
Koltuk can çekişi arkada amına koyayım.
Koltuk boku yedi kanka. Koltuk cartlamasını ben mi cartladım?
Kanka ben bu adama karşı ne yapayım ya?
<laughs> İbni anasının amına döndü. Beyler yetti mi ya o günlük?
Şu oyunun acil bitip benim yemek söylemem lazım. Ben çok kötü oldum.
Söyle kanka şimdi ölünce.
<laughs> Ölmüyorum ki. Ah! Gel o zaman sahada sokayım sizi, öleyim öyle.
Kanka bir işte başta girişte ölme de.
Yaş geliyor.
Rahatta kal bak. Şurada oturun izle. Şurada otur izle. Şurada otur izle bak. Bak şimdi.
Evet.
Sıkacak olan sıkar da şimdi. <laughs> Amına koyayım.
O nasıl mantık amına koyayım?
Burak yakala onu, aldık eli kanka. Burak kimi aldın amına koyayım?
Bir sikimi duymuyorum.
Arkada dikkat.
<laughs> Bir sikim duymuyorum.
Amına kodumun ciddi. Ananı sikeyim seni.
Gel lan gel, açtım sanki, gel, bu ne be?
Duymuyorum, duymuyorum.
Oğlum bu ne ya? Bu nedir ya?
Mit mit mit.
Ayağım kaşınıyor.
Mit.